Bir baktım haş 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 yer altından bir haşırtı akıyor. O zaman deprem olduğunu bildim. Hiç korkmadım. Salatı şerif çektim. Dedim ki Allah'ım Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtaran, Yusuf Aleyhisselam'ı zindandan kurtaran Allah. Ben çıkamam, iki çocuğum var yetim, öksüz. Ben dışarıda kurtulursam bunlar ölür. Hepimiz birden ölek. Ben dışarı çıkamam. Oturdum her elimi bir çocuğun boynuna attı. Allah'a yavraldım. Allah'ım ne olur. Ne olur Allah'ım. Çocuklarıma beni bağışla. Çocuklarımı da bana bağışla. Kimsem yoktur. Sahipsizlerin sahibi sensin. Yetimlerin sahibi sensin. Güzel Allah'ım Ömer de Kadir yetim. Ben geri namaza devam ettim. Oturdum yerde uyumuşum ki sabah ezanı okunuyor. Kalktım dışarı çıktım ki dünya yerinden oynamış. Bu kadar istedim depremi. Allah o gece bana bir yardım el attı. O gece.